Evet, 8. uygulamayla beraberiz arkadaşlar. Geçenki uygulamamızda döngüler konusunda ilk giriş yapmıştık. Bu uygulamamızda ise döngüler konusunu pekiştirmek için for döngüsünün biraz daha detaylı özelliklerine bakacağız arkadaşlar. Bu amaçla algoritma konusunda da pekiştirme yapmak için birden 100'e kadar sayıları toplayan bir algoritma üzerine çalışacağız. Birden 100'e kadar sayıları toplamak için bir uygulama başlatıyoruz, bir proje başlatıyoruz. File New Project sekmesinden Console Application içerisinde name olarak birden 100'e, Türkçe harf kullanmayalım bu dosyalama işlemlerinde, birden 100'eyi seçiyoruz, yazıyoruz ve OK tuşuna basıyoruz. Karşımıza açılış ekranı geldi. Şimdi neler yapacağız? Algoritmamızı nasıl kuracağız? Öncelikle onlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi birden 100'e kadar sayıları saymamız gerekiyor. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye sayı sayan bir sürecimiz olması lazım. Bunun paralelinde de bu sayıları üst üste toplayan, yani 1 artı 2, 3, 3 artı 3, 6, 6 artı 3, 6 artı 4 pardon, 6 artı 4, 10, 10 artı 5, 15, 15 artı 6, 21, 21 artı 7, 28 şeklinde giden bir süreci üretmemiz lazım. Bunun için öncelikle kaç tane değişken kullanmamız gerektiğini test ediyoruz. Öncelikle bir sayı saymamız için sayaç, bir de toplamları takip etmemiz için toplam değişkenine ihtiyacımız var. Ve hemen int sayaç ve toplam değişkenlerini tanımlıyoruz. Devamında sayaç ve toplam değişkenlerini sıfırlayarak hazırlığımızı bitiriyoruz. C Sharp'ta arkadaşlar bu tür şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Daha sonra for döngüsü içerisinde bu sayacımızı birden 100'e kadar saydırmak için sayacı birden başlatıp sayaç 100 oluncaya kadar, yani 100'den küçük olduğu sürece, sayaç 100'den küçük olduğu sürece sayacımızı birer arttırarak for döngüsünü kuruyoruz. For döngüsünü kurduk fakat döngü için neler yapacağız hemen ona bakalım. Döngü içerisinde süslü parantezlerle döngü içerisini bloklamaya çalışıyoruz. Profesyonel programcılar arkadaşlar süslü parantezleri özellikle takip edebilmek için açtıkları her süslü parantezin bir de kapatmasını gerçekleştiriyorlar. Bu şekilde araya girerek süslü parantezlerin arasını doldurmaya çalışıyorlar. Bu sayede arkadaşlar hangi parantezi açtık, hangisini kapattık, nerede açacağız, nerede kapayacağız sıkıntısından kurtulmuş oluyoruz. Şu an için en içte bulunan, yani en sağda bulunan parantez ikilisi bizim için for döngüsünün içinde yapılacakları tek tek anlatacak. Şimdi sayacı her seferinde bir arttırdık for döngüsü içerisinde. Bu bilgileri toplamın üzerine eklememiz lazım. Yani toplam öyle bir şey olmalıdır ki Üzerine sayaç eklenmelidir. Neyin üzerine? Toplamın üzerine. Çünkü 1 artı 2 3, 3 artı 3 6, 6 artı 4. Yani toplam artı sayaç yeni toplam olmalıdır. Eşittir operatöründen bahsetmemiz gerekirse arkadaşlar, eşittir operatörü bizim toplamada bildiğimiz eşittir değil artık. C# dilinde eşittir bir atama operatörüdür ve eşitliğin sağındaki ifadenin değeri hesaplandıktan sonra bu bilgi eşitliğin solundaki ifadenin üzerine yazılır. Ve bu şekilde toplamın üzerine sayaç bilgisi eklenebilir. Bu bir algoritma mantığıdır arkadaşlar. Yavaş yavaş kavramaya çalışacağız. Peki toplam ve sayaç değişkenleri nasıl değişiyor? Ekranda görmek istersek biz bunları console nokta write line ile biz bu sayaç ve süslü parantezi yerini belirleyelim. Toplam değişkenlerinin nasıl değer aldıklarını takip edelim. Bunun için sayaç ve toplam değişkenlerini ekrana yazdıracak bir yazım biçimi tasarlıyoruz ve ilk sıraya sayacı, ikinci sıraya toplam değişkenini yerleştirerek ekran görüntüsünü üretiyoruz. En son peki ekrandaki sonucumuz ne olacak diye baktığımızda console read, kusura bakmayın, console read key ile ekranı donduruyoruz. Çalıştıralım programımızı. Programı çalıştırdığımızda uzun bir yazı dizisi çıktı. Bunu takip etmek zor. Ben isterseniz şöyle kapatıyorum ve daha kolay takip etmek için birden 100'e kadar değil de birden 10'a kadar takip etmek istiyorum. Sayacı birden 10'a kadar kurarak izlemeye başlayalım. Sayacımız 1 oldu. 1'i toplamın üzerine ekledik. Yani toplamda 0 vardı. Çünkü hatırlarsanız sayaç ve toplam değişkenlerini sıfırlamıştım. Sayacı 1 yaptım. Toplamı 0, 0 artı 1, 1. Toplamda 1 var. Sayacı 2 yaptım. 2, 1 daha 3. 3, 3 daha 6, 6, 4 daha 10, 15 daha 15 şeklinde üst üste toplamanın gerçekleştirildiğini görüyoruz. Bir noktada dikkat edeceğimiz bir nokta, sayacımız birden başlıyor fakat en son bakalım 9'da duruyor. Bu demektir ki sayaç 10'u görmüyor. Neden? Hemen buraya koda baktığımız zaman sayaç 10'dan küçük olduğu sürece dön diyoruz. Sayacın 10'dan küçük olma durumu 9'da sonlanıyor arkadaşlar. Çünkü 10 10'dan küçük bir sayı olmadığı için sayaç küçüktür 10 ifadesi bizim için 1'den 10'a kadar sayıların toplamını vermiyor gördüğünüz gibi. Bu noktada For döngüsündeki durma şartında sayaç ondan küçüktür yerine küçük eşittir kavramını şu şekilde küçüktür ve eşittir işaretlerini koyarak gerçekleştiriyoruz ve uygulamanın sonucunu gördüğümüzde bu sefer sayacın 10 olması durumunda da toplamın ekrana yazıldığını, 55'in ekrana yazıldığını görüyoruz. Birden 10'a kadar sayılar 55'miş. Birden 100'e kadar sayıları toplayalım ve çalıştırıyoruz. Tabi burada uzun bir çıktı veriyor. Çünkü birden 100'e kadar çok fazla sayı var gördüğümüz gibi. Ekrana sığmıyorlar bunlar. Bu durumda sadece sonucu vermek istersek arkadaşlar, toplamın kaç olduğunu en sonunda yazdırmak istersek, döngüden sonra bakın döngü süslü parantezler içerisinde gördüğümüz gibi bir döngümüz var, for döngüsü var. Döngüden sonra konsola yine writeLine komutu ile toplam bilgisini ayrıca yazdırabiliriz. Böylece her seferinde ekrana yazdırmak yerine en son şurada gördüğünüz gibi 5050 sonucunu ekrana yazdırarak da programımızı sonlandırabiliriz arkadaşlar. Evet, bir uygulamamızın daha sonuna geldik. Sonraki uygulamalarımızda görüşmek üzere.